El İşi İmparatorluğu kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videomda sizlere Tunus örgüsü başak modeli paylaşacağım arkadaşlar. Modeli ben çok beğendim. Sizinle paylaşmak istedim modelimi. Siz de beğenirsiniz umarım. Modelimin desen koyduğum yeri şurası, şu kısım beş ilmek. Ara ilmekler iki, kenar ilmeği iki. Bu şekilde hesaplayarak tabanı kurabiliriz. Ben şimdi sizlere iki tane model gösterip şu şekilde bu şekilde göstereceğim arkadaşlar. İki tane işleyip kısa bir şekilde on altı ilmek çekerek başlayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yirmi, on altı zincirimi çektim. Her zincirden bir ilmek kaldırıp yapıyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı ilmeğimi kaldırdım. Her zincirin tepesine birer tane. Bir, sonra iki, iki ilmeklerimi topluyorum. Tabanı kurmak için dört sıra boş şekilde yapacağız. Ben bir sıramı yaptım. İkinci sıram tekrar aynı şekilde ilmeklerimi toplayarak devam edeceğim. Şimdi ben dört sıra boş şekilde sıramı işleyeyim arkadaşlar. Bu sıramı da kapatacağım. dört sıra yapıp geliyorum. dört sıramı yaptım. Şimdi bu sırada modelimi koyacağım. Bir ilmeğim zaten var burada. Yanındaki ilmeği alıyorum. İki ilmek kenar ilmeği olarak ayırıyorum burada.
Üçüncü ilmeğimi aldım. Sonraki ilmeğimi bir alt sıradan yana doğru bir ilmek aldım. Bir alt sıradan yine yana doğru bir ilmeğimi aldım. Bir tane tek çektim. Bir, iki tane çift olarak. İlmeğim altta kalıyor. Siz de buna dikkat edin arkadaşlar, model bozulmasın. Bir, iki, üç ilmek aldım. Dördüncü ilmeğimi de aldım. Burada yine modelimi devam ediyorum. Bir, bir alt sıradan sağa doğru bir tane ilmek. Bir alt sıradan yine yana doğru, sağa doğru alacağım. Diğer tarafı yaptığımda en son aldığım ilmeğin aynısını alıyorum. Yine aynı yere batırıyorum. Bir ilmek çektim. İkili çektim. İkili. Üç defada. Şimdi iki tane ilmek yaptım bu ara ilmeği için. Tekrar modelim için başlıyorum. Bir ilmek aldım. Biraz sıradan sola doğru bir ilmek. Bir alt sıradan yine sola doğru bir ilmek. Bir tane tek çektim. İkili, ikili. Şimdi tekrar bir, iki, üç ilmek aldım. Dördüncü ilmeğimi aldım. Yine modelimi yapmak için bu defa sağa doğru kaydıracağım. Bir alt sıradan sağa doğru bir ilmek. Bir alt sıradan sağa doğru bir ilmek. Bir tane tekli çektim. Bir, iki tane ikili. Kenar ilmeğimi alıyorum iki tane. Bu şekilde oldu. Şimdi sıramı kapatıyorum arkadaşlar burada. Düz bir şekilde sıramızı kapatıyoruz. Sıramı kapattım burada. Şimdi diğer sıramı düz şekilde gideceğim. Düz bir şekilde ilmeklerimi topluyorum. Bu model patik için çok güzel durur arkadaşlar. Yelek için, patik için, battaniye için.
Topladım sıramı. Şimdi bunu da kapatıyorum. Diğer sıramda yine modele başlayacağım. İki model arası bir sıra boş yapıyoruz. Yine üç sıra görünümü oldu burada. bir, iki, üç. Yine iki ilmek yaptım kenar ilmeği için. Bu şekilde bir ilmek alıyorum. Diğer ilmeğimi bir alt sıradan sola doğru. Yine bir alt sıradan şu şekilde yakından göstereyim. Bir alt sıradan yine sola doğru ilmeğimi aldım. üç defa da çektim. Yine arada bir, iki, üç ilmek. Dördüncü ilmeğimi aldım. Yine bir alt sıradan sağa doğru bu defa. Bir alt sıradan tekrar sağa doğru. Bir tek ilmek çektim. Bir, iki tane ikili ilmek. Arada iki tane ara ilmeklerimi alıyorum. Tekrar bir ilmeğimi aldım. Bir alt sıradan sola doğru. Bir alt sıradan sola doğru. İlkini tek olarak, ikinciyi çift, üçüncüyü çift. Topladım. Yine bir, iki, üç ilmek. Dördüncüyü aldım. Bir alt sıradan sağa doğru. Bir alt sıradan sağa doğru. Son aldığımız ilmeğe önceki şu tarafı yaptığımda en son aldığım ilmeğin dibinden batırıyoruz. Bir tane tek, bir, iki tane çift olarak topladım. Modelimizde arkadaşlar bakın ortaya üç tane ilmek kalıyor. Biri sağda, biri solda. beş ilmek. Modelimizi oluşturduğumuz ilmekler. Kenardaki ilmeğimi de aldım, iki tane. Model bu şekilde arkadaşlar. Hem kolay hem gösterişli güzel bir model oluyor. Bu sıramı kapatıp bir sıra düz gideceğim. Sonra yine modelime başlayacağım. Arada birer sıra boş iki model arasında.
Model böyle oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz modeli. Tekrar hepinize hayırlı günler diliyorum.